Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Yine bir 0 kilometre test aracımız var. Aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı LLumar cam filmiyle koruma altına aldık arkadaşlar. Ön cam LLumar ATR 50, yan camlarımız LLumar ATR 15 olmak üzere aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Bu da son hali arkadaşlar. Aracımız gördüğünüz gibi sıfır. Ön camımıza LLumar ATR 50 kullandık arkadaşlar. Ve güneşi çok ciddi derecede kesiyor. Yan camlarımız ise ATR 15. Aracımız hem estetik olarak hem de enerji olarak gerçekten estetik olarak çok şık bir görünüme kazandı ve enerji bakımından da şu anda çok tasarruflu arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.